Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün bu videoda hepimizin bildiği PlayStation 4 hakkında bazı bilgilerden bahsedeceğiz. Mesela sen bunların hepsini biliyorsun değil mi?
Tabii ben biliyorum ama işte bizim arkadaş
Sen biliyorsun, arkadaş bilmiyor.
arkadaş bilmiyor.
Arkadaşım bilmiyor tabii.
Arkadaş bilmiyor.
Hep öyledir zaten.
Ama yani arkadaş.
Arkadaş. Mutlaka bunları siz de biliyorsunuzdur ama bazı arkadaşlarınız bilmiyor olabilir. Onları anlatın diye yapıyoruz. Bilenler bilmeyenlere anlatsın deyip başlayalım istersen.
Başlayalım.
PlayStation kamerasıyla PlayStation'ınızı açabiliyorsunuz. Şimdi Buğra, sen bir göster istersen uygulamalı olarak.
Şöyle bir kurgu katı alabilir miyim? Tam böyle bir dakika.
Kat. Tamam. Başlığı kestim. PlayStation kamerasından yüz tanıma programını çalıştırıp daha önce kendinizi tanıttıysanız kamera sizi gördüğünde tanır ve sizin kullanıcı oturumunuzu açar. Kısaca sizi gördüğünüzde sevinen bir PlayStation'ınız olabilir. Tabi Buğra'nın bu halini değil. Çıktım. Güzel çıktım ama.
Bayağı iyi çıktın.
Sen de bu arada gerçekten çok çirkin göstermişsin.
Evet, ben biraz kamera görünce garip hareketler. PlayStation'ınız dinlenme halindeyken DualShock'ları şarj edebilir, aynı zamanda oyun ve güncellemeleri indirebilir. Eğer ayarlar bölümünden güç tasarrufu ayarları bölümüne girip dinlenme modunda kullanılabilen işlevleri ayarladıysanız PlayStation'ınız siz başka işlerinizle uğraşırken veya dışarıdayken de oyunları ve güncellemeleri indirebilir. Aynı şekilde Boğaç da bunları yapabiliyor. Evet, şu ana kadar dinlenme halinde, şu ana kadar ne yapmış bakalım.
Çok çirkin bir espriydi ya.
Evet, değil mi?
Bu bilgiyi de bir sürü arkadaşınız bilmiyor olabilir. DualShock'larınız şarj olurken yanıp sönen ışığı şarjı doldukça yavaşlar. Yani böyle baktığımızda hızlı hızlı yanıp sönüyorsa anlıyoruz ki daha şarj olmasına var. Ya da böyle ağır ağır söndüyse anlıyoruz ki bitmiş, ama sen biliyordun bunu zaten.
Ha, ben biliyordum da arkadaş bilmiyordu benim.
Ya, hep arkadaşlar bilmiyor zaten.
Eğer ki PlayStation Vita'nız varsa PlayStation 4 oyunlarınızı internet üzerinden Vita'nızdan oynayabilirsiniz. Bu uzaktan oynama özelliğini şu anda bize Boğaç gösterecek.
Şu an Persona 4 oynuyorum yalnız. Birazdan.
Ayarlardan uzaktan oynama bağlantı ayarlarına girip uzaktan oynamayı etkinleştiriyorsunuz. Daha sonra tatilde bile olsanız evdeki PlayStation 4'ünüze bağlanıp istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz.
DualShock'unuzdaki PS düğmesi aynı zamanda ana menüde hızlıca dolaşmanızı sağlar. Eğer ki çok fazla oyununuz varsa oynayacağınız oyunu ana menüden bulmak biraz zaman alabilir. Bu yüzden DualShock üzerindeki PS düğmesini kullanabilirsiniz. Bir kere kısa bastığınızda listenin en başına hızlıca dönebilirsiniz. Aynen Buğra'nın da şimdi listenin en başına hızlıca döneceği gibi.
Merhaba oyuncular, PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Boğaç, ben de Buğra.
Tamam, okey. Ya sen çok düşündün mü bu espriyi?
Yani böyle şeyi anladın mı ama şimdi bak bu video bir liste ya. Hani onu sen piyasa bastın orada. Ben listenin başına dönmüş oldum hani.
Videonun başına döndü yani.
Evet, onu video.
İkimizin de aynı anda aynı rap.
Aynen öyle işte şimdi anlamışım.
Anladım da gene komik olmadı ya, anlayınca da olmadı.
İşte videolarını çekseydim aslında bunların gerçekten hani PlayStation'ın çok o zaman komik olmayacaktı ama yararlı bir şey olacaktı.
İşte yine komik olmayacak.
Ama yararlı olacaktı. Şimdi yararlı da olmadı öyle. <laughs> PlayStation'ınızla beraber kullanılabilen iki program açıksa, yani internet tarayıcınız ve oyununuz gibi, bunlar arasında yer değiştirmek için PS düğmesine iki kez hızlıca basmanız yeterli olacaktır. Şimdi Boğaç'la biz de yer değiştirmek için PS düğmesine iki kez hızlıca basacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Ah, yine komik olmadı.
Ama yararlı da olmadı. Şimdi yarar...
Bunu büyük ihtimalle biliyorsunuz ama yine de bilmeyen arkadaşlarınız olabilir diye söyleyelim. PlayStation kesintisiz olarak son 15 dakikanızı kaydeder. Share butonuna bastıktan sonra ardından kare butonuna basarsanız son 15 dakikanızı PlayStation'ınızın içine kaydedebilir ve sonradan sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Mesela Buğra da şu an sırf komik olacak diye son 15 dakikamı kaydediyor. Buğra, çekiyor musun? Çekiyorsun değil mi? Çekiyor, eminsin yani. Komik değil. Değil. Anladın mı?
İşte bu. İşte bu, daha fazla isyan. Daha fazla isyan. PlayStation app'i üzerinden akıllı telefonunuzu veya tabletinizi ikinci bir ekran olarak kullanabilir ve oyunlardan aldığınız deneyimi bu şekilde arttırabilirsiniz. Aynı şekilde bu app ile dışarıdayken PlayStation Store'dan oyun satın alabilir, aldığınız oyunları indirebilir ve PlayStation'ın sosyal özelliklerine ulaşabilirsiniz.
PlayStation'ın paylaşımlı oyun özelliğini 3 farklı şekilde kullanabilirsiniz. Bir oyunu siz oynarken arkadaşınıza izletebilir ve bir yandan mikrofonla konuşabilirsiniz. Ya da al biraz da sen oyna özelliği sayesinde kontrolü arkadaşınıza verebilirsiniz. Veya üçüncü olarak sanki yan yanaymışsınız gibi bir oyunu iki kişi de oynayabilirsiniz.
Boğaç, niye paylaşımlı oyunu açtın abi? Zaten yayındayız biz.
Biliyorum abi ama çok sıkıldım senden, keşke olmasa. Şu an kameraya çekiyorsun değil mi?
Hı. Ama bir tek seni değil, aynı zamanda kendimi de çekiyorum.
Ben çekmiyor muyum zannediyorsun?
Boğaç, ne yapıyoruz abi biz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bizden bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı.
Ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.